Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tırnaklı pide yapacağız. Malzemelerimize geçelim. 4 su bardağı ılık suyumuz, 8,5 su bardağı unumuz, 1,5 yemek kaşığı mayamız, 1 tatlı kaşığı tuzumuz, 1 tatlı kaşığı toz şekerimiz, üzeri için 1 yumurtamız, 3 kaşık yoğurdumuz var. Şimdi yapmaya geçelim. 4 su bardağı ılık suyumuzu hamur yoğurma kabımıza boşalttım. 1 tatlı kaşığı toz şekerimizi ve pak mayamızı ilave ettim. Şöyle bir hafifçe karıştırıyorum. Unumuzu dikkatli bir şekilde ilave etmeden önce tuzumuzu ilave ediyorum. Şimdi unumuzu yavaş yavaş ilave ediyorum arkadaşlar. Yapışkan bir hamur elde edeceğiz. Ben şimdi elimle geçeceğim yapmaya. Evet, ben elimle devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle bir su bardağı kadar unu kabımda bırakacağım. Duruma göre, çünkü ununa göre değişkenlik gösteriyor biliyorsunuz. Diğer unumu da ilave ediyorum. Bir miktar daha bıraktım. Duruma göre onu ilave edeceğim. Evet, kalan unumu da ilave ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 8,5 su bardağı unumu suyum kaldıracak. Bunu güzelce özleşene kadar yoğurup bir 10-15 dakika mayalanmaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Gördüğünüz gibi gayet yapışkan bir hamurum var. Yani siz bunu olmadı ben biraz daha un ekleyeyim falan sakın demeyin. Ben şimdi bunun kapağını kapatıp bir 10-15 dakika mayalanmaya bırakacağım.
Gördüğünüz gibi hamurumuz çok da güzel kabarmış. Bir yandan bir tepsi ayarladım buraya. Üzerine şöyle bolca un sepeliyorum. Bezelere ayırınca bu tepsimin üstüne bırakacağım bezelerimi. Şöyle, çünkü yapışır. Hamurumuz bayağı yumuşak olduğu için un dökmekten çekinmeyin arkadaşlar. Şimdi bezeleri ayıracağım. Bakın hamurumuz bayağı güzel oldu maşallah. Şöyle masamıza da biraz un alayım ben. Hamurumu orada bezeleyeyim. Şöyle yuvarlak bir şekil veriyorum arkadaşlar. Bu o kadar da önemli değil çünkü daha şekil vereceğiz bunlara. Şöyle. Ben 8 parçaya ayıracağım. 8 tane tırnaklı pidemiz olacak. Biraz elime de un aldım. Çünkü yapışıyor, hamurumuz çok yumuşak. Tepsimize mayalanmak üzere bırakıyorum arkadaşlar. 8 bezeye ayırdığım hamurlarımı şöyle üzerlerine biraz un sepeliyorum. Üzerinde nemli bezle örtüp bir 10-15 dakikada burada dinlendireceğim. Ondan sonra şekil verip ve bu arada fırınımı da açtım arkadaşlar. 250 dereceye içine tepsimi de koydum. Fırının çok sıcak olması çok önemli. Evet. Örtümü de örtüyorum. 15 dakika sonra buluşmak üzere. Pidelerimizin üzerine sürmek için yoğurdumuzun üzerine bir yumurtayı ilave ediyorum. Biraz da su.
Evet. Bunu bir kenara alıyorum. Masamı biraz unluyorum. Şimdi bir bezemizi alacağım. Şöyle ellerimle fazla ortasına dokunmadan açacağım. Yuvarlak açmaya gayret ettim arkadaşlar. Şimdi yapmış olduğum karışımı üzerine sürüp tırnaklarımla şekil vereceğim. Yapmış olduğum karışımdan sürüyorum. Şimdi şöyle güzel bir hareketle tahtamı aldım. Hemen diğerini yapmaya geçiyorum. Sıcak tepsime arkadaşlar kağıt koydum. Şöyle ikisini birden çok kızgın derecede fırınıma atıyorum. 250 derecelik fırınıma tepsimi bırakıyorum. 10 dakika başından ayrılmayın. 10 dakika sonra alacağım. Evet arkadaşlar, 10 dakika oldu. Pidelerimiz pişti. Yemeğe hazır. Çok harika oldular. Yumuşacıklar. Şekil alabiliyorlar. Harika oldular. Sizlere de afiyet olsun. Bu videomdan sonra diğer videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın.